Merhaba arkadaşlar. Adım Çağdaş. Tayyyarciko olarak AltisTürk serverında uzun zamandır oynuyorum. Bugün sizlere nasıl elmas toplanacağını göstereceğim. Kavala'dayız. Markete geliyoruz. Burada yanımıza yiyecek alıyoruz. İçecek alıyoruz. Ve bir tane de kazma alıyoruz. Yanımıza almamız gereken bir diğer şey ise buradan General Store'dan Toolkit ve First Aid Kit olması lazım. Bunlar esas
Kanun benim kardeş.
itemler. Bunları aldıktan sonra hızlı bir şekilde size göstermek için helikopterle bu işi yapacağım. Garajımızdan ama diğer arkadaşlar garajımıza gidip oradan Kavala'nın garajına gidip garajdan aracını çıkartıp benim helikopterle izleyeceğim yolu izlesinler. Ben daha hızlı bir şekilde yapılması için, yani size daha hızlı gösterebilmek adına helikopterle yapacağım bu işi. O yüzden zaman kazanmış olacağız. Aracınızı şimdi şu an koştuğum yere doğru gidiyorum. Garaj var hemen solumda. Hemen size orayı da göstereyim. Evet, şurası garaj. Garajdan aracınızı çıkartıyorsunuz. Ondan sonra haritaya bakıyorsunuz. M'ye basıyorsunuz. Burada haritaya bastıktan sonra elmas madenini işaretliyorsunuz. Elmas madenini işaretledikten sonra oraya doğru yol alıyorsunuz. İşaretleme de nasıl? Sol shift basılı tutup sol kliğe tıkladığınızda işaretlemiş oluyorsunuz. Evet, ben şimdi oraya doğru ilerliyorum. Artık ezberlediğim için ben çok şey yapmıyorum. Şu yolu takip ettiğimde zaten oraya çıkıyor.
Yazıyorum.
Evet. Her bir maden ocağının, yani her bir madenin 3 tane aşaması var. Madenden topluyorsunuz, işlemede işliyorsunuz ve ticaretinde satıyorsunuz. Evet. Burası elmas madeni arkadaşlar. Geldik. Hemen şuraya park edelim.
İndikten sonra Y tuşuna basıyoruz, kazmaya tıklıyoruz ve kullan diyoruz. Ondan sonra toplamaya başlıyoruz. Bu şekilde topladıktan sonra T'ye basıyoruz ve işlenmemiş elması ver diyoruz. Böyle bir şekilde buraya dolduruyoruz. Evet, bunu toplanmış olarak varsayalım. U'ya bastım, içeriye girdim, pilot kabinindeyim. Ondan sonra U'ya tekrar bastım, aracımı kilitledim ve kalkış yapıyorum. Gideceğim istikamet arkadaşlar Atira, Atira'nın üstündeki işleme. Mesela aynı olay arkadaşlar. Bu arada uçarken onu da anlatayım. Şeyde de gerçekleşiyor. Kum ocağında da. Kum madenine kumu topluyorsunuz. Kum işlemeye götürüyorsunuz. Ondan sonra ticaretinde, yani cam ticaretinde satıyorsunuz. Aynı şey demir için de geçerli. Demir madeninde topluyorsunuz, demir işlemeye gidiyorsunuz, işliyorsunuz ve demir ticarette satıyorsunuz. Bakır da öyle. Bakır madeninde topluyorsunuz, bakır işlemede işliyorsunuz ve bakır ticarette satıyorsunuz. Petrol de aynı şekilde. Yani gördüğünüz üzere yasal olan işlerin, yasal olmayan da işlerin işte toplaması, işlemesi ve satış yerleri var. Bunları göz önüne alarak işte aracınızı çıkartın ve yolları işaretleyerek devam edin.
Ben şimdi Atira'nın üzerine doğru gidiyorum. Atira'nın üzerinden arka tarafta elmas işleme var. Atira'nın hemen üzerinde, yukarısında. Oraya doğru gidiyorum. Orada işlemeyi gerçekleştireceğim. Size hem de göstereceğim nasıl işleme yapılıyor. Evet, şurası. Yavaşlayalım. Yavaşlamak için helikopterde tekrar anlatayım. X'e basıyoruz. Hover'ı açıyoruz. Helikopter kendiliğinden hız kaybediyor ve askıda kalıyor. Bu arada Z'ye basıyoruz ve helikopterin aşağıya inmesini sağlıyoruz. Yalnız bu arada dikkat edin. Aşağıya inerken herhangi bir yeri çarpmayın. Yani alta basılı tutup mouse'un sağa sola oynatarak etrafımızı kontrol edebiliriz. Bunu da söyledikten sonra hemen helikopterimizi indirelim. Elmas işleme nasıl yapılıyor hemen size göstereyim. Evet. Kapatıyoruz. U'ya bastık, kapıyı açtık, dışarı çıktık. Kapıyı kilitledik. Evet, şimdi bu arkadaştan işletme lisansı almamız gerekiyor. Yeni başlayanlar için. Onu da size belirteyim. Her işletmenin bir lisansı var. O yüzden ben lisansı önceden almıştım ve işliyorum. Üzerime aldım helikopterden elması işlenmemişi ve işliyor. Bunu işledikten sonra artık işlenmiş olan bütün elmaslarımı satışa hazır hale getiriyorum. Eğer restart vakti yaklaşmış ise ve evimiz var ise bunu götürüp evimizde stoklayıp restarttan sonra gerekli satışı gerçekleştirebiliriz. Bu yüzden restart vakitlerini de iyi kullanmamız gerekiyor. Evet, işlenmiş bir tane elmas. Evet, U'ya basıyorum. Helikopterin pilotunu tekrar biniyorum. U'ya bastım, kapattım. Sol shift'e bastım. Helikopterin motorunu çalıştırdım. Zaten helikopter hover'da, X'te, yani sol üstte bakın görüyorsunuz ok yukarı aşağı gözüküyor. Yani helikopter düz yukarı kalkacak demektir bu. Sol shift'e basılı tutuyorum. Helikopterin motorunu çalıştırdım ve kalktık. Şimdi istikametimiz ticaret. Ticarette Tarafa doğru, limana doğru bir yer. Evet, şimdi buradan da ticaretine gidiyoruz. Elmas ticarete. Elmas ticarette de satışı yapıp parayı kazanacağız. Yalnız buralarda da dikkat edin. Yani buralarda şeye düşmeyin sakın. Pusu atabilirler, sizi soymak isteyebilirler. Server çok ve yoğun olduğu vakitlerde bunlar gerçekleşebiliyor maalesef. O yüzden dikkatli olmanız lazım. Araçla gelirken sağınıza solunuza dikkat edin. Soyguna uğramayın. Yemeğiniz boşa gitmesin. Ben yavaşça iniyorum. Siz de araçla işte yoldan çıkıp burayı işaretleyip bu yolu kat edersiniz. Hızlı bir şekilde gösterme amacıyla bunu yapıyorum. Evet, hızlı bir şekilde iniyorum. Yavaş yavaş. Evet. İndim. Kapattım. Çıktım dışarıya. Helikopterimi kilitledim. Ve şimdi şu an işlenmiş olan ticaretteki, evet, şuradan da fiyatını görüyoruz. Bir tanesi 3800 yapıyormuş. Sat diyorum. Ve sattım. Görüyorsunuz, parama eklendi. Bu şekilde elmas ticaretini de sonlandırmış oluyorum. Elmas nasıl yapılır sorusuna cevabı bu video ile hazırlamış oluyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi oyunlar dilerim. Görüşmek üzere.